Dırın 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 dırın. Kimi arıyorsun sen teyze?
Ben markete arıyorum, bana abur cubur getirecekler.
Ne abur cubur ne yiyeceksin sen? Yaşını başına almışsın, ne abur cubur ya. Allah Allah, tipe bak ya.
Market, bana abur cubur getirin. Evet, siparişim oydu. Hemen getirin. Bak dayağı yersiniz. Evladım gel, kapı açık.
Buyurun hanımefendi, teyzeciğim. Bundan istemişsiniz, ortaya karışık. Abur cubur. Teyze, bak buradan açılıyor. Ne diyeyim teyze? Abla diyeyim, tamam abla. Dayı, dayı. Buradan açın bakayım. Ay açamazsanız ben yardım edeyim. Sizin göz görmüyor gibi. Teyzeciğim buradan açılıyor. Ay dayı pa- pardon pardon o benim elim.
Buradan mı açılıyor?
Buradan açılıyor bakayım. Ay ben de merak ettim gelirken yese miydim azıcık. Oo teyzem. Şuradan bana da bir yolluk versene. Oo oo.
Tamam.
Tamam mı? He, iyi tamam ben de kendime yolluk alayım şuradan. Daha ne var? Daha ne var?
Bu.
Oo. Abur cuburlar var. Teyze sen çok fenasın ha.
İstersen bunu al.
Sen hep böyle mi yaşıyorsun?
Al bunu, al bunu.
Ay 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 do lollipoplar tam benlikmiş teyze. Teyze böyle sana geleyim ben, beraber takılalım tamam mı? Parti yaparız.
Tamam kızım.
Teyzem benim. Çak.
Sen kız mısın orada?
Seni çok sevdim teyze.
Sen kız mısın?
Hadi. Ha, kızım şeyim ben. Teyze. Görmüyor musun beni neyim? Hadi senle parti yapalım teyze her gün böyle. Hadi.
Hadi hele pop yiyelim.